Ee, Halil İbrahim Kutlar. Kutlar Abdülhamit Han sitesinde e, tesisatçı ustamız borular geçsin diye kirişi kırmış. Bakın mesela burada detay al abi. Detay al. Kirişi resmen bir boru için kesmiş içinden götürmüş. Gel buraya.
Bak oksitlenmiş, paslanmış bile demir orada, gördün mü?
Keza burada demiri kesmiş, demirleri kesmiş ve kirişin ortasına yine boruyu götürmüş. Keza burada aynı şekilde, yani boruyu kirişin altından götürmek yerine taşıyıcıya çok büyük bir hasar vererek kirişin ortasından götürmüş. Gel. Yine bu saçmalık burada da devam ediyor. Burada da yine kirişin demirlerinin hepsini kesmiş, boruyu götürmüş. Döşemenin tamamını kırmış neredeyse. Döşeme yok burada. Keza burada bakın demir boşta duruyor. Kirişin işlerisini yine kesmiş götürmüş. Burada kirişi kırmış. Keza burada kirişi kırmış, demiri kesmiş.